Anlamlandıramadığımız şeylerin anlamdan uzak oluşuna kafayı takmadık hiç. Düzensiz ve sistemsiz düşüncelerimiz başkalarının sistemsizliği ve düşüncesizliği kadar umrumuzda olmadı. Başkalarının güdümünde sevmek, nefret etmek, yaşamanın onulmaz bir kuralı haline geldi. Yarınlarımıza bu kadar bencilce bakarken aslında kendimize adam akıllı düşünmediğimizi göremedik bir türlü. Şekil değiştirmeye, birilerinin elinin altında şekil almaya öyle alıştık ki bir zaman sonra bunu deri değiştirme ayinimiz olarak sundular bize. Biz bunu da kabul ettik. Onların bir adı, ismi yoktu bizim dışımızda, beşer olarak. Bizim kötülüğümüze dair kim ne yaptıysa adı onlardı. Çünkü bazen yapılanın çöpü öyle fazladır ki adın bir önemi olmaz. Azar azar oldu. Ancak neme nem oldu. Ellerimizle önce kendimizin, sonra sevdiklerimizin böyle helak olmasına izin vermek. Helak olmak her zaman Rabbin gökten yahut yer üzerinden yahut su ile boğması suretiyle kahretmesi değildir. Rabbin seni senden uzaklaştıranlarla baş başa bırakması senin felaketindir. Böylece onun sınandıklarıyla sen de sınanırsın. Sakın, sakın kendine kuruyla yanan yaş muamelesi yapmaya kalkma. Neyi, kiminle ve kimi neyle anlamlandırdıysan ona dön bir bak. Uğruna hayatını, gözyaşlarını harcadığın şeylerin sahiden buna değdiğine inandın değil mi? Peki kim seni buna itti? Taklit ettiğin, imrendiğin, kıskandığın kimseler vasıtasıyla bunu yapmadın öyle değil mi? Yahut sevdiğin ya da sevmediğin insanların sözüyle bir çığırın ardından gösterilen o yolun peşine düşerek. Anlamlandırdığın şeylere yüklediğin anlamı bir kez daha bir tart ne olur. Bu sen değilsin.